Çobanını alıverdiler anamı. Çobanımdı babam. Mustafa'gil'de doğdum da. Babam harba gitti, daha gelmedi. Anam Ayşe'ydi adı. Mal yayardı, mal. Çobanıydı. Yaylada gittim. He, iki tane hızanı şeye katmış da, kardeşlerine katmış anam da. Harp çıktığı gibi yolda bırakmışlar. El öldürdü mü, evlat mı etti, ne olduğu belli değil. İki tane kayıp oldu.
Babaannem 1919 doğumlu. Kimlikte tam olarak öyle gözüküyor. Ama o zaman nüfusa kayıt geçme süresi nasılydı, kaç yaşında kaydedildi onu tam olarak bilmiyoruz.
Tavuklara bak.
Ama dediğine göre babası Cihan Harbi'ne gidip dönmemiş. Öyle hesapladığımızda işte 1915, 1916'ya tekabül ediyor. Babaanne, baban harba gitmiş dönmemiş, doğru mu?
Ne? Doğru öyle derlerdi, ben ne bileyim.
Seni kim büyüttü?
Büyük anam büyüttü, büyük anam.
Annen kaç yaşındayken öldü?
Onu bilemiyorum ben anam.
Senden büyük kardeşlerim var diyordun. Onlara ne olmuş?
Yolda bırakmış, kardeşlerine katmış anam da. Yolda bırakmış da, yolda ne olduğu belli olmadı, harp çıkmış.
Hangi yolda?
Bilmiyorum ben şeyde, Mustafa Gül'ün yolunda da
Şimdi seferberlik çıktığında sahillerde sıkıntı oluşunca insanlar Sivas tarafına doğru, Tokat tarafına doğru, içeri doğru, Şebinkarahisar tarafına göç etmişler.
siz
Babaannemin de kardeşleri varmış. Babaannem en küçükleri. Babaannemi sırtına sarmış büyük anası. Fakat kardeşleri yürüyemeyince onları yayla yoluna bırakmışlar.
he,
Eline bir parça ekmek vermişler diyordum, doğru mu?
öyle besbelli ben ne bileyim.
Ondan sonra arkadan gelenler aldı mı,
He.
gittiler mi, öldüler mi belli değil. Sen tek büyüdün o zaman.
Tekim ben tekim.
Ne yapıyordun çocukluğunda? İnek dana var mıydı?
Vardı vardı, yana koyun yayardım, mal yayardım.
He, sen koyun çobanıydın.
He.
Dedemle nasıl tanıştın? Dedeme kim alıverdi seni?
Bacısı alıverdi. Düğün yaptılar galiba, yaptılar. Ben unuttum, unuttum. Yaptılar, düğün yapmazlar mı?
Dedem kaç sene oldu öleli?
Onu bilemiyorum oğlum ben, ne bileyim.
Dedem 40 yıl oldu babaanne öleli.
Doğrudur.
Kaç tane çocuğun var?
Çocuk.
Evet, Hızan.
Recep var, Emin var,
Hı. Ali Paşa var.
Ali Paşa var, Mehmet var,
Mehmet var. Hacı Osman var.
Hacı Osman. Beş.
Ömer var.
5 tane, 6 tane mi?
Ömer var. Ahmet var. İki tane kız var. Gülüşen hala, Daştan hala.
İki de kız var.
9. 9 tane babaanne.
9 mu?
Hı hı.
İyi madem.
Sacda mısır ekmeği yapıyor muydun sacın üzerinde?
Çok yapardık, çok. Hele kaynanam bir ekmek yapardı. Kaynanam daha güzel yapardı. Yapıştırırdı saca.
Saca yapıştırdı.
Ya.
Kaynanan seni sever miydi?
Severdi, sever.
Eltilerin sever miydi seni eltilerin?
Hı?
Eltilerin sever miydi eltilerin?
He.
Babaanne kaç yaşındasın sen?
Oğlum bilemiyorum ben. Yüze yanaştık ha.
Kaç senedir yüze yanaştın?
Hı?
Kaç senedir yüze yanaştın?
Ne diyeyim ben anlamıyorum.
Kaç senedir yüze yanaşıyorsun sen? Ben bildim bileli yüze yanaşıyorsun.
Şeyde belli oluyor.
Ha, bir kimlikte belli oluyor.
Bakalım bakalım.
Bakır gügümle su taşıdın mı diyor, bakır gügümle.
He öyle mi?
Hı hı.
Karşıda çok taşıdım şeyde. Nasıl durduğum yerde.
Ha, gelin olmadan önce çok taşıdın.
He. Daha o başı götünde su vardı.
Evet.
Yükümle alırdım da elimde de el kabı getirirdim.
Ha, bir gügüm sırtta, bir de elinde.
He ya.
Günde kaç sefer giderdin?
Ben ne bileyim ben ha.
Niye kızıyordu dedem sana en çok?
Ne diyeyim?
Dedem niye kızıyordu sana en çok?
Çok kızmaz ama bazı kızardı işte.
Ha. En çok hangi yemeği güzel yaparsın sen?
Aklımda oğlum, yalan mı söyleyeceğim ben? Ben bilemem.
Niye? Elma kurusu yapıyordun sen köydeyken. Armut kurusu yapıyordun.
He, ya sen daha iyi bileyim benden.
Ha, yufka yapıyordun, çörek.
Tabii tabii.
Ocaklıkta. Daha yapmıyor musun?
Yok, burada ya bir şey yapmıyorum ben.
Kuzine ekmeği yapmıyor mu hiç?
Kızın ekmeğimi yapardık, yapmaz mı?
Burada Beykoz'da bizimle beraber geçiriyor. Burası da zaten köy gibi. Fındık var, inek var, tavuk var. Burası da mustakil. Çok da köyü aratmıyor. Ama tabii aklı hep doğduğu, büyüdüğü, 100 yıl yaşadığı Tirebolu'da. Yaz geldiği zaman da, Mayıs ayı geldiği zaman, havalar ısıttığı zaman da memlekete dönmek, memlekete gitmek istiyor.